Bilim istatistiklerle konuşuyor. Alman dış şeyi diyor ki e, Şansölye Merkel, nüfusun, Alman nüfusunun yüzde yetmişi sekseni bu virüsü kapacak diyor. Amerika'da diyor ki adam bu nüfusun yüzde ellisi bu virüsü yakalayacak diyor. O nüfusun yarısını alıyor, sonra yüzde birini alıp ölüm oranlarını yüzde dördünü beşini alıp hastaneye gelecek insanların sayısını, eldeki kaynakları, yatak sayısını, efendim solunum cihazı sayısını ölçüyorlar, biçiyorlar, istatistiki bir modelleme yapıyorlar. Yani bütün bunları göz önüne alınca bu şeyle, bu illetle, felaketle mücadelenin öyle kamunun yanında duracağız, böyle hamasi nutuklarla değil, bilimsel şekilde yaklaşmamız lazım. Bunun bir tane doğrusu yanlışı yok. Çünkü dünya modern çağda ilk defa böylesine bir felaketle, görünmeyen bir düşmanla ne ideoloji tanıyor, ne coğrafi sınır tanıyor, ne din tanıyor, ne yönetim şekli tanıyor. Bir üçüncü dünya savaşı gibi ülkeler buna hazırlıklı değillerdi. Kaynakları hazırlıklı değillerdi. Bu bir ayda karşımıza çıktı. Bunu en bilim, bakın ne dediniz, Atatürk'ün dediği gibi işte ilim, bilim, irfan. Bununla karşı çıkacağız. Hamasi nutuklarla, böyle ideolojik söylemlerle girersek Türkiye'deki gibi İmamoğlu ve
Öyle nutuk mutuk diye saldırmayın. Onu kabul etmiyorum.
Yok. E, sö,
Ne nutuğu?
Söylem değil, hamaset.
e, sö, sö, say,
Öyle bir şey yok. Hamaset ve nutuk diye bir şey yok. Reddediyorum.
yani böyle söylemlerin dışına çıkmamız lazım.
Ha.
Siz bana rakamlarla gelin konuşalım. Türkiye'nin nüfusu bu kadar, Batı'da bunun yayılma oranı bu kadar. İstatistiki modellemeyle Türkiye'de kaç kişi bu virüsü yakalar, kaçı hastaneye düşer, kaçı kurtulabilir, kaçı kurtulamaz, kaç yatağımız var, kaç hastanemiz var. Bunları konuşacaksak konuşalım. Gerisi fal bakmaya benziyor maalesef.